Üstüne koyamıyor muyuz yani?
Şu direksiyonu buradan al da. Al oynarsın.
Bunları yerine koyacağız. Ben Güzelyalı köyünde doğdum. Aynı bu köyde şu anda yaşamımı sürdürmekteyim. İlkokulumu Güzelyalı köyünde, orta ve liseyi Ünye Lisesi'nde bitirdikten sonra malumunuz devlet kademelerinde kendime has bir iş bulamayıp özel sektörde hafriyat işine başladım. Gerek aylıklı ve başkasına çalışmak üzere, daha sonra da kendi işimi kurarak 30 yıl bu hafriyat ve altyapı, özellikle altyapı işinde 30 yıla yakın bir emeğim geçmiştir. Şu anda emekliyim, köydeyim. Kazı çalışmalarında mesela şöyle söyleyeyim, ilk önceki şeyim Akkuş Kara Armut bölgesinde yol genişleme, karayollarına yol genişleme yaparken muhtemelen Ermenilere ait olduğu sanılan, kazı esnasında çıkan Ermenilere ait olduğu gibi bir izlenim uyandıran top mermileri, daha sonra işte inşaat alanında yaptığım işte tarihi işte el yayıkları, efendim çanak çömlekler, bunlar bize baktık biraz eve getirip bazı şeyler şey yapınca bize merak uyandırdı. Bunun daha geniş çaplı, teferruatlı konularına, şeylerine aramaya koyulduk. Bazılarını temin ettik. İşte bazıları kazı çalışmalarından böyle hallettik. Buraya gelen arkadaşlarımız tabii ki <laughs> yani arkandayız, işte sizi destekliyoruz. Bu çok güzel bir oluşumdur. Bunu her zaman yanındayız. Hatta bölgemizde bulunan yatılı okul öğretmenleri işte tarih dersini, sanat tarihi dersini işte öğrencilerimiz de burada vermekte istiyoruz gibisine böyle ima uyandırdı. Haberdar olan arkadaşlarımız bazı ufak tefek hediyeleri olmuştur. Ama bu oluşumun birkaç günde veya bir iki yılda değil, Özellikle söylüyorum, 30-35 senelik bir birikim olduğunu beyan etmek istiyorum. Çünkü iş hayatımda başladım ve iş hayatım bittiğine göre bir 30 sene iş hayatım oldu. 30 senelik birikimimdir. Çevreden duyarlı halkımızda tabii ki var ama haberi olmayabilir vatandaşın. Haberi olan arkadaşlardan ufak tefek yardım da alıyoruz yani, böyle tarihi eşya bazında yani. Yardım derken öyle yani. Çocuklarım kültürlü, ailem kültürlü bir insan. Çocuklarım da kültürlü bir insan. Mesela çocuklarım bana demişlerdir ki geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez. Yani geçmişte kullanılan aletlerle bugünümüzün bu şekilde teknolojileşmesi ne sağlamıştır. Onun için ben başta ailem ve çocuklarım olmak üzere, çevrem de olmak üzere bana sonsuz destekleri var. Adam Allah korusun demiş Bondura. İçeri alalım.